Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle yepyeni video karşısındayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P U B G Mobile'de Kral Vezir oynayacağız. Yani takım arkadaşlarım benim kölem olacak, vezirim olacak. Ben de kralım, bakalım neler olacak, gerçekten merak ediyorum. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, şimdi videomuza geçelim. Kralınız benim, ona göre benim dediğim yere atlıyoruz. Zaten beni takip ediyorsunuz, adamsınız ya. Siz vezirlerin kralları. Nereye atlayacağız? Vezirler, herkes bir şey desin.
Bence
Kralım, kralım şu Rozhok'un yanındaki yere atlayabiliriz. Ama oraya adam da atlayabilir.
aynen.
Bilmiyorum. Şu orada.
Size soran mı oldu lan? Ha? Size soran mı oldu vezirler?
Kralım oraya atlayabiliriz.
Susun. Vezirlerim, ilk bulduğunuz silahı bana getireceksiniz, bakın ona göre. Ya da adamı öldürün sonra getirin.
İlk buldum.
Adam varsa adamları öldürün sonra getirirsiniz. Vezirlerim ya. Böyle vezirler yok arkadaşlar.
Kralım arkadan dört kişi geliyor. Üç kişi geliyor kralım arkadan.
Dünyanın ne? O üç kişi mi geliyor? Öldür o zaman. Öldür o zaman. Hadi beyler hızlı. Şuraya doğru.
Kral.
Hadi bakalım. Çatıya atlasaydık iyiydi değil mi vezirler?
Evet.
Ama atlamadık. Ne yapacaksın? Heh. Yapacak bir şey yok vezirim. Oğlum ben...
Hı, kralım Deagle buldum.
Ne buldun?
Deagle.
Helal olsun. Kullan kendini, kullan. Deagle'la işimiz yok. Bize iyi silahlar lazım vezir. Bir daha Deagle'la yanıma gelme.
İyi, tamam ben U M P ile oynuyorum. Aha, aya...
Oğlum dibimizde adam var lan.
Adam adam adam. Kralım.
A K, A K. Tamam. A K, A K nerede?
Kralım atayım.
At bakalım vezir. Adamsın. Seni en iyi vezirim ilan ediyorum şu saatten sonra. Bunun mermisi yok vezir ya. Sağ ol, sağ ol. İşte vezir dediğim böyle olur ya.
Tamam. Ben bulurum.
Vezir dediğim böyle olur ya. Arda senden bir vezirlik göremedik. Bir fayda göremedik. Bu ne ya?
Kralım. <laughs> Evet göremiyorum.
Böyle vezirler olmaz kardeşim. Adamlar burada. Vezirlerim gelin, adamlar burada.
Geliyorum.
Helalsiniz vezirlerim. Alın şunları.
Kralım.
Bunları.
Marked a location. Bu evin arkasında var.
Adamlar burada vezirlerim.
Aa kralımız.
Tamam, öldürdüm ben adamı ya.
Canım azaldı. Beyler bir arkadaşınıza yardım edin.
Buraya gel. Kralım gelin. Size kit vereyim.
Ne? Geliyorum.
Ha, siz de. O zaman, o zaman sana veriyorum.
Dört numara sen misin?
Kralım M dört verebilirim.
Bana mermi verin ya. A K M mermisi var mı? Vezir.
Yok kralım. M dört vereyim mi kralım? Vallahi M dört.
Ha, olur olur. M dört de olur. M dört de olur. Tamam. Bunun da mermisi yok ama olsun.
Mermisini de atayım kralım. Attım mı kralım?
Sağ ol, sağ ol.
Karla var ama.
İşte vezir gibi vezir ya. Adam gibi adam ya. Bu çocuğu sevdim. Bu veziri sevdim. En, en iyi vezir sensin. En iyi vezir.
Teşekkürler kral.
Var.
Bir faydası yok ama. Ta, aa, Mini on dört mü? Yok istemiyorum ya. Kullan sen.
Tamam.
Hadi beyler gidiyoruz. Herkes tek sıra haline geçsin.
Tamam.
Heh, böyle işte hadi. En önden ben gideceğim. Beni geçen olursa silahlarını bırakacak, öyle yürüyecek. Silah kullanmak yok ona, yasak. Allah Allah. Niye geçmediniz ya? Durduydum. Ah be, yine geçmediler. Adamsınız. Şuraya doğru gidelim. Sağ, sağ sol. Aha aha aha. Arkada çatışma var. Gidelim mi sizce vezirler?
Arkada adamlar var. Ben
Gidelim mi?
Bence gidelim.
Ama ölürsek. Neyse hadi gidelim bakalım.
bence git. Tamam.
Vezirler dikkat dikkat. Ya da adamları bulamazsak da gitmeye gerek yok. Bulamadıysanız geri dönelim. Zaten alana yakınız.
Aynen gidelim ya.
Enerji şişe var mı? Birinde vezirlerden. Bak geliyor. Bir tane.
Var. Kralım atayım.
Sağ ol. Beş tane niye attın? Kendinde yok galiba. Adam var mı? Bende scope yok ya. Neyse. Adam mı var? Adam mı var? Helal.
Ne? Ne?
Helal. Daha var mı? Beyler arkamızda adam var. Arkamızda adam var. Hiçbirini vuramadım. Şuralardan da adam gelebilir. Tabi orada adam. Kapıdan, kapıda, kapıda. Olmadı ya. Benim scope yok. Mini on dört oran onu indirseydi iyiydi ya.
Kralım ben yani gördüm.
Bir tane daha var. Tamam, biri düştü. Biri kapıda, kapıda koştu, koşu, koşuyor. Bize doğru koşuyor. Tamamdır beyler. Canlarınızı doldurun.
Kral, kralım loot'unu al.
Vezirler canlarınızı doldurun. Siz alın istediğinizi.
Benim full.
Öleceksiniz bak şimdi vezirler. Böyle olmaz.
Ben bir loot'unu almak istiyorum. Kralım hiçbir mermim yok. Hiçbir şeyim yok.
Tamam alın. Tamam alın.
Aynen ya.
Hızlı olun hadi.
Mini.
O dört buldum. Sen misin?
Bana bir küçük holo molo varsa iyi olur. Holo getiren en best.
Aga önemli. Aa, kralım atayım.
Ben ben buradayım oğlum, buraya gelin. Alın buraya gelin.
Geliyorum kralım.
Ben şuraya bir girip dinleneceğim artık ya, yoruldum. Ya yoruldum. Şöyle içelim hatta.
Kralım üç x ister misiniz? üç x dürbün.
Yok ben kullanacak silahım yok ya. Holo daha iyi oluyor. Sağ ol.
Alın kralım olur.
Teşekkür ettim. En best. En best vezir sensin. En best.
Vezir ya bu.
Tamam. Alabilir.
Seni üst vezir ilan ediyorum. Öyle bir rütbe yok ama ben ilan ettim. İlan ettim.
Teşekkür ederim.
Fark etmez. Kralın yedi altmış var burada.
Ben benim mermi az. Bir yedi altmış iki dokuz M M.
Head toward this point.
Oğlum yok lan burada mermi. Almışlar. Benim mermim çok az ya. yedi altmış iki olan varsa verebilir mi? Azıcık da olsa.
Benim sadece sıfır kırk beş mermim var.
Oğlum yedi altmış değil lan, beş elli altı lazım. Ben bunları kullanamıyorum. Bırak. Ben bunları bırak.
Beş elli altı mı?
Evet beş elli altı.
Kralım bende altmış dört tane beş elli altı var.
Sağ ol. Tamam. Sen on...
Kralın şurada araba var. Adam alabilir mi?
Nerede adam var? Arda tam sesin gelmiyor.
Marked a vehicle.
Sağ ol.
Burada e, şuraya araba.
Tamam gidelim beyler gelin. Bu Arda hiç yararı yok ya vezirlerim. Bunu bir şey mi yapsak? Bomba mı atsak? Öldürsek mi bunu ya?
Buyurun kralım. Al.
Ne alacağız tam olarak? Sağ ol. Sana bomba mı atalım? Onu mu istiyorsun yani?
Öyle eliniz öyle yapın. Öyle eliniz öyle yapın o zaman.
Geç şuraya, geç şuraya. Tamam bekle burada. Kimse yaklaşmasın Arda'nın yanına. Arda'nın yanına kimse yaklaşmasın. Al sana. Al sana, al. Ölme. Bayıl sadece. Bu sana görev. Eğer ölürsen... Oğlum ölme bayıl dedik, ölüyorsun lan. Sana ölme bayıl sözü verdik. Oğlum ben de ölüyorum senin yüzünden. Lan. Neyse ölürsek de ölürüz ya. Sorun yok. Bundan sonra bir daha faydalı olacaksın bundan sonra. Faydalı. İlk yardım çantası verin. Aha adam var lan dibimizde. Bot.
Alın kralım. Başkası aldı kralım.
O alan kimse? Tamam sağ olun. Adam vardı öldü öldü. Tamam öldü. Hala adam var lan. Hala adam var. Beyler üstümüzde adam var. Tamamdır. Benim canım az. Beni yardım edin. Tamam dolduruyorum ben canımı da adam var. Dikkat edin yani. Bay isimsiz aleykümselam.
Tamam kralım.
Merhaba demiş. Yunus Emre merhaba. Helal size. Orada işe yarar bir şey var mı? Mini on dördü ben alayım ya. iki x scope falan olan varsa verebilir mi? Yani ya da versin yani. Emir yani bu emir. Eğer görürsen bak.
Al.
Kralım dört x istiyor musunuz? dört x var.
Olur olur. Tamam verdiler verdiler sağ ol. Arda sonunda bir işe yaradı. Hadi gelin beyler gidelim.
Kralım bence alana gidelim. Alan çok uzak.
Aynen. Bence gidelim. Araba iki, dört kişilik araba bulan varsa hemen getirsin.
Tamam, çok güzel. Bu taraflar.
Adamlar çatıda, gördüm adamları.
Kralım.
Bak çatıda çatıda.
Evet.
Helalsiniz. Alalım şunları ya ama alan. Alan gelecek ya.
Üç numara senin farklı bir şey var. Bir şey yapabilirsin.
Alan, alan gelmesi iyiydi.
Daha bir dakika var ya. Bir dakika var.
Koşabileceğiz mi bir dakika? Adam bak hala çatıdan ateş ediyor. Bayılttım.
Oo, evet.
Ama adam tekrar canını dolduracak nasıl olsa, bir şey değişmedi.
O solda araba gitti.
Beyler bizim buradan çıkmamız lazım.
Tokilerin arkaya.
Bize yardım edin lan. Araba araba bulun.
Kralım. Kralım beş elli altı istiyor musun?
Şu an hiçbir şey istemiyorum. Şu an yaşamak istiyorum. Bizi koruyor.
Kralım ön, şu, şuranıza geçeyim de size vurmasınlar.
Arabayı salın bana. Hadi beyler siz ne yaparsanız yapın. Vezirler. Siz vezirsiniz. Araba bulun. Gidin buradan. Neyse ben sizi kor- Oğlum şurada araba var ya. Şunu alın lan şunu. Şurada buggy var. Alın şunu. Şunu alın gelin arkamızdan.
Tamam kralım, alacağız biz onu.
Ölmeden gelin. Bak ateş ediyorlar bakın. Dikkatli olun. Arabayı alın arkamızdan gelin.
Hayır, kralım onu.
Oğlum sen niye atladın? Ha oraya.
Tam burada motor var ya. Motorla geliyoruz.
Tamamdır. Tamam. Ben buradayım. Burası alan dışı oluyor. Bari dağ tepeye falan çıkalım. V S yayın bilmiyorum arkadaşlar. Yaparız bir ara ya. Şu evlere gittim ben tek başıma. Gelin arkamdan. Bu evlerde yüzde yüz adam vardır. İnşallah ben ölmem.
Geliyoruz kralım.
Kral olarak en arkadan gelmem lazım. Yere en önden geliyorum ya. Nasıl vezir bunlar ya? Adam var burada. Kapılar falan açık yani.
Geldik kralım.
Kapılar falan ben açmadım ona göre adam var. Anladınız mı? Bir da bilgisayar kastı demek ki adam var. Kim ateş ediyor oğlum? Ha? Kim ateş ediyor? Adam yokken ateş etmeyin demedim mi? Adam yokken ateş ediyorlar ya. Burada adam yüzde yüz vardır. Sessiz olun. Dikkatli gidin. Biz neredeyiz şu an? on iki kişi kalmış lan.
Oha.
Vezirler on iki kişi kalmış. Size emirim. Takım için her şeyi yapın. Başka hiçbir şey demiyorum.
I got supplies.
Tamam kralım.
I got supplies.
Buradaki adamlar gitmiş olabilir.
Bende mermi.
Arabalardan çok uzaklaşmayalım. Sonra araba ararız.
Çok bol mermi var. Başka hiçbir şey yok.
dört x dürbün mürbün isteyen varsa yanıma gelsin.
I got supplies.
Bende var ya.
Neredeydi kralım? Heh, teşekkür
Şu evler evdeydi. Hiç adam yok burada galiba ya.
Kralım üç seviye yelek ister misiniz?
Oo getir getir getir. Benimki kaç seviye bilmiyorum ama sen getir. E bu kral gibi kral ya. Vezir gibi vezir pardon. Sağ ol ya baba, adamsın. Vezir gibi vezir. Bu adamın en best vezir bu ya. Üst vezir olarak. Arda da en alt vezir.
Kralım üç seviye çantada verebilirim.
Arda dikkatli ol Arda. dokuz kişi kalmış. dördü biziz. beş kişi kalmış lan.
ederim. Bir yerde
Oha.
Tamam hadi gidelim bakalım airdrop'a. Eğer ölürsek suç Arda'nın ha. Haberiniz olsun. O fikri verdi.
Ee, tamam kralım sesini ben açabilirim.
Ni? Arda. Ne yapıyorsun Arda? Sen bizi...
Ee, neyse.
Fikri sen verdin oğlum. Şu an şu saatten sonra her türlü sen sus. Bir de indi ya. Bir de yarı yolda bıraktım. Bu da ikinci suç. Adam bize vezirlik yapmıyor. Düşmanlık yapıyor ya.
Bu bakın
Drop'a mı gidelim?
Drop'a gideceğiz.
sol tarafta.
Drop'a. Drop'a eğer bizden önce biri varsa İcera Solkin kendi başına takılır. One man squad yapar. Solda. Drop solda.
Solda drop solda.
Sola dön. Sola dön. Galiba biri bizden önce varacak ha. Burada mı durulur oğlum? Bir arabayı alsın gitsin. Eğer A V M çıkarsa bende.
Tamam kralım.
Kralım. Burada
Kralım Groza var.
Tamam alın siz bu Roza'yı, ben sevmiyorum, siz alın. A V M yok mu?
Burada. Burada.
A V M yok. Gel.
Ben aldım Groza'yı.
Heh, maske. Giymeyeceğim hadi.
Oo, kral.
Üçüncü seviye kaskım da sağ olsun.
Kralım tepeden sıkıyorlar.
Marked a location.
Kralım şurada biri. Oradan bakıyor biri.
Ha, tamam dikkat edin, dikkat edin. Oğlum. Çıkmayın, ağacın arkasına saklanın.
Tepemizde.
Adamlar kayalıkların orada.
Ben airdrop'una
Saklanın.
başka yerden istiyorlar.
Ve hayır, yukarıda adamlar gördüm ben. Yukarıda var, bir de arkada var.
Ama ölme var. Bunlar daha avantajlı olur.
Vezirler, eğer kaybedersek suç sizin. Kral hiçbir şey yapmadı çünkü. Harbi atlayıp gitsek mi ya?
Kralın bence ölme şansı var.
Cere Solkin sen çok uzaklaşmışsın.
Adamlar kayalıkların oradaydı. Gördüm birini ama diğer...
Evet.
Hadi binelim binelim bin bin bin.
Tamam benim çok iyi.
Bin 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 bin. Binsene ya.
Hı.
Helal. Nereye gidelim nereye gidelim?
Hı.
Kralım bence o, e, alalım. Aa, kralım bir yerde bakalım istiyorsanız.
Nerede kalalım? Şu evde mi? Bence tam ortaya gidelim.
Arkamızda airdrop vardı.
Adam adam sağda adamlar var.
Kralım önümüze sıkıyorlar.
Bir şey yok.
Buradaki evdeler komu. Şey,
Bir şey olmaz. Kazanacağız hadi.
Vallahi sıkıyor.
Oo kral. Aldım kralım.
Adamsın. Koruyun, koruyun. Koruyun, kollayın birbirinize. Burada adamlar var yüzde yüz. Burada beyaz bir tane Toros park etmiş birileri. Galiba.
Oo. Oo.
Ölme, ölme oğlum ölme.
Marked a location.
Komutan şu kay Kralım şu kayanın arkasında.
Bayılttım onu, bayılttım onu.
Yapma smoke.
Onu bayılttım.
Baba.
Ya, gelin gelin.
Bomba atın oraya, bayıl, bayıldı o. Araba geliyor.
Al gel. Dur, beni kal. Arabam geliyor.
Araba geldi. Biz benim benim ben benim olduğum yerde araba var.
Kralım
Kralım
Ev, evlerde adam var.
kurtarıyorum.
Arkalı, arkalanabilirsiniz. Ben saklandım.
Smoke'tan kralım girdi.
Ben öldüm. Adam pompalı sıktı. Ben öldüm. Vezirler yardım edin. Öldüm vezirler ya. Adamda bir şey var. Pompalı sıkıyor. Bir şey sıkıyor.
Kralım.
Biz galiba tak tak tak
D B S miydi kralım?
P on iki K.
geçirdi. Hadi Ebu Baba yaparsın Ebu Baba. Adamın canı azdı. İçeride içeride Ebu Baba evin içinde. İçeride içeride. Helal. Helal. Sana
Tamam iki kişi de bir kişi bol aldı.
Gittiler.
Ebu Baba iki kişi kaldılar. Üçü ikisiniz. Adamlar burada bak.
Evet.
Adamlar bu evlerin içinde olabilir. Ben orada gördüm galiba.
Kralım ben
Adamlar bu arabayla geldiler ama iki kişiydiler en az. Üç ya da ikiydi. Biri gitti zaten. Evlerin içindeler, dikkat edin. Galiba. Dolaşmadılarsa. Hadi Ebu Baba yaparsınız.
son bir kişi. Kral, ay,
Son bir kişi mi? Nasıl bir kişi oğlum? Zaten üç kişisiniz. Ben öldüm ya. Hadi krallar hadi.
Evet.
Pardon vezirler.
arkadaşlar gidemedim mi?
Değiştirelim.
Şu bombaya da bu arada lazım. Şunu al. Flash.
Adamlar burada olabilir. Dikkatli olun.
Yanımıza airdrop, yanımıza airdrop.
Bak şu buggy'yi onlar park etti. Buggy'yi. Artık bir kişi miydi, iki kişi miydi bilmiyorum. Yanlış olabilir. Dikkatli olun siz. Her yerde olabilirler. Bence kamp yapıyorlar şu an.
Kralım.
Efendim.
Bu maçtan sonra
Alanı size verdi. Siz nereye gidiyorsunuz oğlum?
airdrop'a gidiyor.
Tamam, bir kişi gitsin airdrop'a. Adamlar arkalayacak şimdi. Dikkatli olun. Bu, bu
Burada araba var.
Watch out!
size son emrim. Ölmeden önceki son emrim. Bu maçı alın.
Tamam kralım.
Tamam kaldı.
Evlere dikkat.
Yani kralım.
Bu adamlar bu evlerde olabilir.
Doğru. Umarım alan, alan dışında vardı.
Kutay Özer aleykümselam. Beyler ateş geldi.
Benim karşı taraftan e, bir ateş görüntüsü geldi şeyde haritada ama tam göremiyorum.
Siz saklanın aga.
Abi
Alanı size verecek galiba yine.
Galiba.
ver.
Bak bak ateş geldi beyler.
Aa, sıkıyorlar.
Onlar alanın dışında. Alanın dışında onlar. Koruyun alanı koruyun. E bu bak e, kayanın orada.
Tamam bırakın cover.
Drop'un solunda. Kayanın orada. Ha orada. Vur onu vur. Arda ne yapıyorsun Arda?
Doğru.
Adamlar kayanın orada. İkisi de orada. İkisi de. Az önce ben bayıltmıştım onların birini.
Şöyle.
Cover cover.
Alırsınız. Alırsınız. Kay kayadalar. Helal.
Oh oh. Bu ne?
Rushlayın, rushlayın, rushlayın. Öbürkü öbürkünü doğurmadan rushlayın. Arabayla gidin biriniz.
Birine baydım.
Tutun.
üç numara Arda'yı doğur. üç numara Arda'yı doğur. Öbürkü öbürkünü kaldırmadan gitmen lazım. Ebu. üç numara kaldır Arda'yı.
Gidiyorum şu an.
Ha orada in in in.
Tutamadı ki.
Helal be Ebu Baba. Adamsın. Adamsın Ebu Baba. İşte en best vezir demiştim ya. Adam best vezir ya.
Bu çocuk bu işi biliyor.
Oha! Oha! Bug oldu.
Arda sesin gelmiyor.
Ben şu anda şeydeyim. Ben de şu anda çok büyük bir bug oldu. Ben şu anda oyunun başlangıç bölgesinde ışınlandım.
Ha, tamam. Ebu Baba arkadaşlar, Ebu Baba.
Buraya girdim.
Bu adam bu adam bu işi biliyor. Embes vezir. Adamsın. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Daha fazla bu tarz e, Kral Vezir istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.